Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda motosiklet bakımı yaptık. Kendisi yapmak isteyenler varsa bu videoyu sonuna kadar izlerse çok kolay bir şekilde kendileri de yapabilir. Ben gereken yerlerin çoğunu anlattım. Takıldığınız yer olursa da bu videonun altına yorum yapabilirsiniz.
Sıkıntı yok abi, tuttum ya.
Kanalı da desteklemek için abone olup beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum.
Tek uğraşmayacağım şu an.
Şimdiden iyi seyirler.
Tamam. Çek. Biliyor musun kaldırmayı sehpaya?
Öğreneyim diye şey yaptım.
Bıraksana işte anasını satayım, o zaman niye şey yapıyorsun?
<laughs>
Tut motoru. Yatır. Gel. Kızdırıyorsun beni ya. Boşa boşa getirtiyorsun kendine. Bak şimdi. Inatla bunları koyuyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Ayağın bir tanesini değdirirken motoru az bir şey dikliyorsun.
Hı hı.
Tamam mı? Motoru bak buradan alıyorsun yani ağırlığını yere bastırarak bunu.
Hı hı.
Bu kadar.
Yani koldan çekiyorum.
Çekmiyorsun. Sadece bununla.
Oradan mı? Hı.
Buna hiçbir şey. Bu sadece böyle emniyet.
Tamamdır.
Sen ne yaptın? Bunu da yere bastırmadan böyle asılmaya çalışıyorsun.
Davar gibi davar gibi çektim.
Tek elinde 200 kilo kaldırabiliyor musun ya da 150 kilo?
İşte az önce kaldırma zorunda kaldım.
Evet. Bu güzelliğin bakımını yapacağız bugün. 35.000 bakımı değil mi?
Aynen.
35.000 bakımını yapacağız. Bayağı pis halde. <laughs> Yağmurda sürüle sürüle. Arka koltuğunu ıvırını zıvırını söktük. Şimdi bu bakımın ilk parçalarından en uzun sürmesini istediğimiz kısım olan yağın süzülmesine başlamak için ilk başta yağını boşaltacağız. Eski yağ olsan bir ışık versene, eski yağını görelim. Bu şekilde sehpayı aldık. Bakalım, yani eski yağın daha simsiyah olmamış bile. Sadece bunu neden yapıyoruz? Yıldan yapıyoruz. Ben geçen sene Mart'a doğru yapmıştım. Bir 6 ayı doldu işte, 6-6,5 ay oldu. 31 binde yapmıştık. Şu an kaç binde?
36.000.
36 bin. Tam 5000 kilometreyi doldurmuşuz. Şimdi yağ tapımız burada. Tapımızın altına kirli yağ rahatça alabilmek için bunu koyuyoruz. Tapayı açmadan ilk önce gel gel sen de gör. Bunu alıyoruz buradan. Neden? Bir tane daha gazete kağıdı aç. İkimiz de mühendis adamlarız. Yukarıdan hava girmezse aşağıdan yağ boşalmaz. Abi sen nerenin Lazısın desene. Terse çeviriyorum. Eldiven taksam ya ben.
Evet. Sıcak yağ olunca sıcak yağ bidonu bile yamulttu.
Bu kadar yağ alıyormuş ya bu.
Oluyor oluyor.
Tatsız.
Ah, karter tapan temizle.
Aldım yenisini.
Oğlum tapan tapan.
Ha tamam.
Tapa pulu değil, tapan.
Tamam.
<laughs> Tapanın da yenisini mi aldın?
Yok, o kadar masrafa giremedim.
Şimdi ben izliyorsun değil mi nasıl yapıldığını? İkinciye yapmam bak. İlk ve son. Şu aparattan alıyorsun 40 liraya.
Aynen. Ne baktım ben de. Atarsın linkini abi.
Normal izeltaş.
Ha güzel taşlar.
Ha. Yağ filtresi, sökme aparatı diye. Çok kolay bir şekilde bulunabiliyor. Zaten 3-4 turdan sonra şey oluyor. Bunu elle sıkıyorsun. Sıkarken. Çok basit bir şekilde dönmeye başlıyor. Elle sıktığın için. Tabii seninkinin üstü çamur. <laughs> Bu kadar. 3-4 kere şey yapmana kullanıyorsun. Orijinal hava filtremiz, orijinal yağ filtremiz. Bir de normalde Motul kullanacaktık ama bu yağı deneyelim dedik. Ipone'nin Katana tam sentetik 10/40'ı değil mi?
Aynen 10.40.
Bakalım deneyeceğiz. Daha önceden bu motor sadece 5000 kilometre bakımında ve 1000 kilometre bakımında Yamalip kullandı. Ondan sonra her zaman Motul 7100 kullandım. 35.000 kilometrede tık demedi bugüne kadar. Onu pula geçir, eski pulunu çıkar oradan. Şimdi bu yağ koyarken yağ filtresinin bunu emmesi için, içindeki kağıdın güzelce emmesi için bu işlemlere başlarken şey yapıyorsun. İçine birazcık döküyorsun. Sen takarken bu arkadaş güzelce emmiş oluyor. Bir tane çöp yapalım. O çöp olsun. O şeyi kaybetme ama.
Hı hı.
Karşıya karşıya.
Bu kadar yeterli. Pulunu kaybetme. Orijinal yağ filtresi, orijinal karter tapa pulu, orijinal hava filtresiyle. Servisinde ne kadar dediler bakımına? Ben söyleyeyim.
Sormadım açıkçası.
1000 kilometre bakımını mt-09 için 650, Tracer 9 için 700 lira aldılar. Yaptıkları tek şey yağ filtresi ve yağ değiştirmek. Yani sadece bu ikisi için kaç para aldın yağ filtreni?
Yağ filtresi, hava filtresi 460-500 lira tuttu diye.
Yok yok, yağ filtresi ne kadar?
160 lira olması lazım.
Orijinali 160 lira mı?
Aynen. Tam emin değilim.
Ya aslına bakarsan, gerçi işte yeni kurlar.
Bakalım.
Ben buna en son aldığımda hava filtresini 150 liraya, yağ filtresini de 80 liraya Düzce Dadaş motordan almıştım. Şimdi tabi gelinen durumda bunun ne zaman hava filtresini değiştirdim? 25.000 kilometrede. 10.000 kilometrede bir yapıyoruz bu arkadaşı. Yeterli oluyor yani. Eski yağımızı buna boşaltalım. Eski yağımızdan bir kurtulalım ondan sonra. Eski yağı da buna boşaltırken damlayan yağlar için bu ne? Nereden çıktı ya?
Onları getirdiğim şey ya.
Ha tamam, çok güzel. Bir tane tam bunu koyalım. Gel giderin oraya gidelim ki olası bir şeyde buraları motora yağ yapmayalım. Hafifçe huniyi... Ha tamam gidiyor gidiyor. Şey yapmaya gerek yok. Bu atık yağı da ben daha önce de bahsettim. Tesisat işinde
Abi yavaş.
dişli tesisatta diş açma yağı olarak kullanıyorum. Yani tam sentetik olduğu için bunlar zaten 5000 kilometrede bu yağ özelliğini kaybetmiyor. Yani şu an bile simsiyah mı bu yağ? Değil. Koyu renkli ama simsiyah değil yani. Bizim gayet işimizi görüyor. Hafif kaldırsana huniyi.
Bu sefer de ağızdan tepiyor ya.
Öyle guluk guluk yapma.
Yok, ağızdan tepiyor bu sefer de gene.
Bir şey olsun. Tamam. Getir abi.
Buydu değil mi çöpümüz?
Aynen.
Temiz bir sayfa aç. Bu gazetelerin hepsi mi burada? Bu gazeteden sadece bir sayfa koy. Temiz bir sayfa aç. Şunu, şunu ve şunu koy. Bir de bunu. Şimdi ben eski filtremizi de alacağım.
Şunu alayım o zaman.
Yani bu benim takımda değil mi? Benim takımları da ver. Karışmasın. Evet, yağ filtremizi de söküyoruz. Gördüğünüz gibi sadece yağ filtresi içinde normalde 300 ya da 400 milim yağ tutuyor. Yani işte bir pet şişenin dibi kadar diyebilirsiniz. Bundan dolayı yağ filtresi değişimlerinde bu yağ miktarı değişiyor. Şimdi sehpadaydı motorumuz. Bu şekilde iyice süzülmesini bekleyeceğiz. Yani bunu serviste zaten beklemezler böyle 1 saat 2 saat yağının süzülmesini hiçbir şekilde. Biz o sırada hava filtresini değiştireceğiz depoyu sökerek. Atık parçalarımızı da güzelce bertaraf edeceğiz. Otosanayide tanıdıklarınız varsa bunların böyle bertaraf eden firmalar var. Yani bunun için ya bir ücret bile almıyor çoğu. Alıyorlar, götürüyorlar, hurdasını kullanıyorlar falan. Evet, yağ işimiz tamam. Şimdi geçelim hava filtresi değişimine. Bunu da depoyu alabilmek için şu karenajları, yani şuraları alıyorsun. Siyah kısımlarını. Ağır ağır söküyorsun bunu. Bunları ağır ağır al. İncitmeden. Saat yönünün tersine çevireceksin. Ben şurada bir çatlak var ya, o tarafta mı o çatlak? O çatlağın sebebi benim sıkarken çok sıkmam.
Sen mi yaptın?
Çok sıktım, çıt diye çatladı. Şurada bunların böyle içine tıklıyorsun. Tık diye giriyor içeri zaten bunlar. Gördüğünüz üzere. Ondan sonra nasıl söküyoruz? Böyle. Çıt diye geliyor eline. Hafif geriye doğru kibarca aldığın zaman bak hop parça sende. Bak detaylı temizlik. <laughs> Bu parçaları da buraya koyalım. Dur bak şimdi. Ne tarafa biliyor musun? Böyle bak burada.
Hı. Ha, kaydıracağım.
Aha, arkaya doğru. Bunları söktükten sonra gelelim ikinci kısma. Bak şu parçayı söküyoruz. Tamam. Bu parçanın iki tane şey var alt kısmında. Tamam, doğrusunu yapıyorsun şu an. Gene çok kibar ol. Çok gelmediği, yani kastını düşünüyorsan şey yapacaksın. WD-40 sıkacaksın oraya. Hatta sendekini versene bana. O alyanın güzel yanı, bunun ben normalinden farklı olarak böyle kafasını kestim akrebin içine girsin diye. Böyle yerlerde çok güzel iş yapıyor. Bu taraf dar ya aşağıdaki.
Bu alyan bunlar için abi. Sonra
Nasıl miyim diye.
şu şekilde kanatlardan tutuyorsun. Tık geliyor zaten. Mekanikte zorlama olmaz. <laughs> Senin aparat bizi biraz zorladı. Al bakalım. Bu arkadaşım bak buralardan iki tane menteşesi var değil mi? Bunu bir de burada menteşesi var.
Hı hı.
Depoyu bu tarafa doğru söküyorsun. Bu alyanlardan alarak. Bırak bakalım.
Oldu mu?
Gevşettim mi az bir şey?
Galiba.
Tamam. O kadar zaten.
Neyse ki depom boş. Rahatça kaldırabiliyoruz.
Niye hava filtresi 10.000 dedi anladın mı? <laughs> Yağ bakım 5 dakika.
Yardım edebileceğimiz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz.
Kırarız ya, yapamayız ama.
Yaparsınız abi, niye yapamıyorsunuz ya?
Yok oğlum.
Şu bakımı serviste yaptırsan 600-700 lira işçilik alıyorlar. 5-6 tane civata yani.
Elinden geliyorsa helal olsun ya.
Aynen öyle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Evet. Geldik. Zurnanın zırt dediği yere. Bak haline bak. Aslında o kadar kötü değil biliyor musun bak. Havayı buradan çekiyor. Şuralarda bak pislik var. Bu taraflar hala sağlam. Zaten öyle yapmalarının sebebi o. Yani normalde bunu biz büyük ihtimalle şey yapmışızdır. 30.000 bakımında açıp bir temizlemişizdir hava tutup. Eskisiyle yenisinin birazcık minimalist. Ne oldu?
Şu an daha iyi oldu hacı.
Az bir şey farkı var işte. <laughs> Birebir aynı. Parça kodları da aynı. Sadece renk. Az bir şey renk farkı var. Evet. Evladı yerine oturttuk. Aslında basınçlı havamız olsa buralara bir de basınçlı hava tutmaya gerek var mı ama alet gayet tertemiz. Bak görüyor musun? Bu direkt dışarıya açıldı. Bak şaseyi görüyorsun buradan. Başka hiçbir şey yok. Ufak bir şey alabilirsin de o kadarına da devede kulak yani.
Ona baktım ya. Var mı diye de yok.
Bak buradan da şey görüyorsun. Piston kapaklarını.
Troll body'ler.
Evet. 2 saat şey söküyorsun. 2 dakikada takıyorsun.
Ha, onu büyük alyanla yaptık değil mi? Deli mi bulamıyorum?
Buldum ya. Bulamamışım.
Genç adamsın sen de bulamıyorsan biz ne yapalım ya? Peçete versene. Ne?
Sapanın yönünü kontrol et istersen bir de sen.
Tapanın yönü çok önemli değil ya. Bir tarafından biri eziliyor işte. Önemli olan tapa şey, zaten bu yarısı bile değil. Şuralardan sonra sızdırmıyor. Tapanın görevi ezilerek karşı şey oluşturma. Yani içi döküm ya bunun.
Hı hı.
Oraya yük binmesin, yükü tapa ezsin. Yani tapa ezilerek oranın ezilmesini engelliyor.
Hı.
Bizim ustalar da olmaz olmaz bir şey diyor ya. Anasını sikiyor bunu. Ondan sonra kartere diş açmamız lazım abi. Bu kilometrede motorda normal abi. Klasik. Tabii bu dediklerimi böyle iyi ustaları tenzih ederek konuşmak lazım ama bunu da böyle normalde tork anahtarı lazım ama elle şöyle işte azıcık ezdirip işi bitiriyoruz. Gene elle sökebileceğim pozisyonda. Evet, bitti. Bu arkadaş da aynı şekilde. Elle döndüğü kadar sıkıyorsun. Fazla sıkarsan conta ısırır. Evet. Geçmiş olsun. Bitti. Şimdi sadece bir yağımızı doldurmamız kaldı ki o işin en böyle keyifli kısmı. Şunu da şeye dökelim huni ile birlikte. Ama değil de eğilirken belimi ağrıtmış. Şu an eğilemez hale geldi. Bak şimdi bununla özel olan şu arkadaşın tam şuraya denk gelip diğerlerinin karıncın içine oturması. Elle bak biraz daha, bak biraz daha geriden bak.
Bunu önce çıtlatıyoruz değil mi?
Şş. Yan tarafa bak. Bak burada tırnaklar var.
Hı hı.
Bu tırnaklara elle oturt bunu. Kibarca. Bak benimki tam oturdu. Evet, Fazer 8'e bakımın son noktası olan yağımızı dolduruyoruz. Tamam, dur. Dikle bakalım. Tam 1 litre mi kalan?
Yani.
Tamam. Şimdi birazcık sindirsin. Bir ufak çalıştıralım. Üf. Yağın güzelliğine bak. Işıl ışıl.
Evet. Kapağı nerede? Kapağını getir. Bundan sonra bir cold start yapalım. Yalandan taktık. Anahtarımız üstünde, aletimiz boşta. Kaç bin olmuş? 35.965. Evet, özlemişiz şu akrebin susturuculu şu an değil mi? Susturuculu sesini. Ya hemen diye çekti. Yağını anında çekti. Şimdi de tabii istop edince ağır ağır bu yağ buraya geri gelecek. Tabii yeterliyse. Bak, motor kullanmaktan yağ gözetleme camının çevresi kırmızı kırmızı olmuş. <laughs> Oraya artık o kırmızılık yer edinmiş yani. Bakalım yağımız gelecek mi? Bu şey vardı, neydi? Kapı açılsın diye bekliyorlardı. Bir televizyon programı vardı. Neydi onun adı? Biri gelecek mi diyorlardı hani. Atıyorum işte Esra Erol tarzı gündüz kuşağı programlarında ya. Bilmen lazım. Hiç mi bilmiyorsun?
Yok, ben çok uzağım konuya abi, televizyona ya.
Oğlum bir perde açılacak mı diyorlar. Kapı açılıyor.
Paravan mı?
Ha.
İzdivaç, desti izdivaç.
Hayır hayır, izdivaç değil. Böyle atıyorum 40 yıldır görüşmediği babası şimdi çıkacak.
Ha, arkada şey şarkısı var öyle. Ne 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 ne.
Ha aynen. Na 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 na.
Müge Anlı. Yok, o değil.
Müge Anlı da değil de işte o melodinin eşliğinde yağ bekliyoruz da.
Yok abi, ben çok uzağım konuya.
Valla çok ince altında bir birikinti var. Bakayım geliyor mu? Nırının nırının nırının. Gelmedi. Gelmedi. Demek ki daha yağ istiyor arkadaş. Verelim yağını.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.